Arkadaşlar ben e, çok kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. Ben ömrümün son bir on yılı neredeyse ayda, haftada, her gün bir yerlerde bir şeyler konuşarak geçiriyorum. Ama bunların hepsi Türkiye'nin ekonomik değerleri hakkında, Türkiye'nin geleceği hakkında bildiklerimi aktarmaya çalıştım toplantılarda. Ama buradaki çok duygusal. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda ilk buraya adımımı attım. Adımımı atmama sebep olan yine rahmetli çok iyi bir ahçımız Sayın Aydın Yılmaz Hoca'ydı. Ee, o zaman o dönemin belediye başkanı Erhan Gürsoy'du, o da rahmetli oldu. Onların ikisini rahmetle anıyorum. Hakikaten beni doğru bir yere getirmişler. Sizlerle buluşturdular. O günden bugüne birkaç festivalin sponsorluğunu yaparak aranızda oldum. Ama daha sonra bu ticari gibi gözüken ilişki bence gönül ilişkisine döndü. Gönül bağına döndü. Şu anda Mengen'de bulunuş sebebimiz, ayrıca bulunuş sebebimiz. E, geldiğimiz yıllarda benim abim de hayattaydı, rahmetli Aydoğan Öztiryaki. O da bana bir konuşmasında yine bu sahnenin benzeri bir sahnede e, kardeşim çok doğru bir iş yapmış buraya gelmekle ilgili bir konuşması var. O da hala bizim kayıtlarımızdadır. Diğer abim de aynı şeyi söylemişti. Mengen'e gelerek doğru bir şey yaptığımızı. Şimdi görüyorum ki bin dokuz yüz seksen beş desek on beş, on beş daha otuz, otuz bir sene önce geldiğimiz Mengen hakikaten çok değerler yetiştirdi. Bugün burada işte geçtiğimiz başka yerlerde o gün sizler gibi öğrenci olan arkadaşlar bugün Türkiye'nin, dünyanın çeşitli yerlerinde önemli görevleri var. Aşçıbaşı olarak, yönetici olarak, müdür olarak turizme hizmet ediyorlar, sektöre hizmet ediyorlar.
Bizlerin amacı, bu sektörde olan ve Türkiye'de yaşayan herkesin amacı, elinde bir şeyleri olan, imkanları olan herkesin amacı şu olmalı: sizleri daha iyi yetiştirmek, sizleri daha iyi bir yerlere getirmek. Bizim de ailece Öztiryaklar olarak ve Tahsin Öztiryaki olarak benim de amacım hakikaten gençlerin yarına çok dolu hazırlanmaları, pratik hazırlanmaları, her şeyi en iyi şekilde öğrenerek hazırlanmaları. Bugün bana gösterdiğiniz şeyi ben hayatımda hiç yaşamadım. Ee, herkese nasip olsun diyebilirim. Affedersiniz size, e, hakikaten bu e, kelimeler sığmıyor boğazıma bugün. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hocam size çok teşekkür ediyorum. Çok değerli protokol, hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah herkes, hepiniz buna benzer güzellikler yaşarsınız. Sizler de aynı şekilde sizden daha gençlere bir şeyler yaparak bu güzellikleri yaşarsınız. Hayatınızda başarılar diliyorum. Her zaman yanınızda olduğumu bilmenizi istiyorum. Hem firma olarak hem şahsen her zaman yanınızdayım. Yanınızdayız. Mengen'de olacağız her zaman. Sizlerle ilgili sorunların arkasında duracağız. Hepinize bir kere daha bu gösterdiğiniz iyi niyete, gösterdiğiniz sevgiye teşekkür ediyorum. Hem şahsım, hem ailem, hem de Öztiryaklar çalışanları olarak. Çünkü bizler sizlere hizmet ediyoruz, Türkiye'ye hizmet ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Tahsin abiyi göndermiyoruz. Ee, çok güçlü bir devletiz. Yalnız her şeyden dev- devletten beklenmez. Sağ olsun, iyi ki böyle hayırseverlerimiz var. Aydoğan Öztiryaki büyüğümüz, Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Hepimizin yapabileceği e, arkasından dua etmek, ona e, duaları edeceğinize de inanıyorum. Günün anısına Tahsin abime İnşallah bir köşede okulumuz adına, okulumuza yaptırdığınız uygulama mutfaklarıyla öğrencilerimizin eğitimine yaptığınız katkılardan dolayı teşekkür eder, saygılarımı sunarım.